Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Yine güzel bir sabah, Mersin sabahı bir kefal avına geldik. Biraz ekmek attık. Kefal var gibi arkadaşlar, ekmeğe geliyorlar. Biraz yemleyip alıştırıp Kıbrıs takımı ve lokma takımıyla nasibimizi arayacağız. Kefal yakalamaya çalışacağız. Hazırlıklarımızı yapalım. Ufak ufak başlayalım. Şimdiden bize rastgele. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Avımıza başladık arkadaşlar. Attık. Bekliyoruz. Balıklar geldiler. Ve evet, bir şey aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçuyor balık. Ya zargana ya ibikli gibi görünüyor ama. Muhtemelen zargana gibi duruyor arkadaşlar. Uçarak geliyor. Görüyorsunuz. Yavaş. Sakin. Çok heyecanlı bir arkadaş. Evet. Çok güzel bir zargana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bayağı iyi. Zarganayla açtık siftahımızı. Bakalım. Güzel bir av olacağı benziyor. Nasip. Devam edelim. Arkadaşlar lokma takımıyla denemeye devam ediyoruz. Takımımız şu şekilde arkadaşlar. yirmi gram top, şamandıra ve arkasında beş tane iğne. Şöyle gördüğünüz gibi. İğnelerin arası on beş santim civarı. Bunu on da yapabilirsiniz duruma göre. Ya da biraz daha açabilirsiniz. Ama iğneler çok olduğunda açmak bu sefer oltanın, takımın boyunu uzatıyor. O da atmayı zorlaştırıyor. Dolaşmayı kolaylaştırıyor. İdeali bu. İğneyi azaltıp arasını açarsanız güzel olur. Ama bu sefer de üç tane atıp takmaya, takıp atmaya değmiyor. Hemen yiyorlar. beş tane bence ideal arkadaşlar. İğnemiz yedi ve sekiz numara. yedi ve sekiz kullanıyoruz. Küçük olacak ki kefal geldiğinde yutacak. İğnemizi ekmeğimizin dışını takıyoruz arkadaşlar. İçini takarsak kefal gelmiyor bildiğiniz gibi. Şu şekilde dikiş atıyoruz ekmeğe.
Bir de atış sırasında arkadaşlar top suya düşerken hafif misinayı tutuyoruz ki ekmekler arka tarafa gitsin, üst üste gelip dolaşmasın topun üstüne. Bu da önemli bir ayrıntı. Yoksa sürekli dolaşır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde takımımız. Denemeye devam ediyoruz. Evet, attık arkadaşlar. Şu an yiyorlar ama. Evet, şu an yediler arkadaşlar maalesef. Çünkü bıraktılar vurmayı. Çekelim, geri atalım. Evet, iyi geldiler arkadaşlar ve aldık ama kaçtı mı? Evet, aldık arkadaşlar. Bir şeyler aldık, bakalım neymiş. Oo, güzel boy melanur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Demek ki vuranlar melanurmuş. Güzel saldırmışlardı. Vuruyorlar arkadaşlar. Ufak ufak yiyorlar. Küçüklü büyüklü saldırıyorlar. Galiba ufak bir tane takıldı arkadaşlar maalesef. Bir bakalım. Küçük takıldı mı büyük gelmiyor. Doğal olarak korkuyor.
Evet. Tahmin ettiğimiz gibi Kıbrıs attıydık arkadaşlar. Küçük bir sokar takılmış, o yüzden balıklar bıraktı. Kıbrıs takımına genelde hazır satılanlarında biliyorsunuz şamandıra olur arkadaşlar, köpük olur. Biz top taktık. Gördüğünüz gibi. Bu, bu sayede daha ileri atıyoruz. Daha iyi oluyor. Evet, şu an vuruyorlar arkadaşlar. İrili ufaklı. Umarım yine küçük bir sokar takılmaz. üç dört seferdir küçük sokar takılıyor arkadaşlar. Oltamızı dağıtıyor. Sokar takıldığında zaten başka balık gelmiyor. Korkuyorlar. Biraz da rüzgar çıktı arkadaşlar. Şeyi, oltayı kıyıya getiriyor hemen. Pek tadı kalmadı. Zaten nazlanarak vuruyor balıklar da. Sokarlar da bırakmıyor. Muhtemelen birazdan avı sonlandırırız. Şu an irili ufaklı vuruyor ama takılmadığına göre herhalde küçük ağırlıklı gene. Şu an bir sürü balık var ama umarım küçük bir sokar takılmaz. Galiba korktuğumuz başımıza geldi. Bakalım. Sokar takıldı galiba, küçük bir sokar.
Evet, maalesef gördüğünüz gibi gene küçük bir sokar yakalandı. Bunlar takıldığı zaman arkadaşlar balık korkuyor, doğal olarak gelmiyor. Avımızı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Çünkü sokarlar bırakmıyor. Hava da ısındı. Bugünlük bu kadar yeter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok, bugün çok verimli bir av olmadı. Bir tane güzel zargana ve melanur aldık. Kefal ne hikmetse hiç gelmedi. Her zaman geldiğimiz bir mera aslında çok güzel. Hatta geçen gün takoz kefal almıştım. Çok güzel kefaller vardı. Bugün böyle oldu. Sağlık olsun. Rüzgar batıdan, e, doğudan esiyor. Bundan dolayı gelmemiş olabilirler. Çünkü ne zaman doğudan esse hem dalga, kötü bir dalga oluyor balık avı için, hem de balık gelmiyor. Sağlık olsun. Bugün de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Bir sonraki avımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.